Merhaba arkadaşlar. Şimdi dersimize devam ediyoruz. Bu dersimizde şimdiye kadar topoloji ailesinin, yani T ailelerinin elemanlarına biz açık kümeler demiştik. Şimdi bir de kapalı küme kavramından bahsedelim. Şöyle bir şey söyleyelim. Öncelikle bunun bir tanım olduğunu belirtelim şuraya. Bir tanımımız var. Şimdi bizim elimizde bir X T topolojik uzayı olsun. Topolojik uzayı ve bir tane de F kümesi olsun. F kümesi X kümesinin bir alt kümesi olarak bize verilsin. Eğer bu X eksi F kümesi ne demek? F'nin tümleyeni, öyle değil mi? F'nin tümleyeni. Bu X eksi F kümesi T ailesinin bir elemanı ise, yani F'nin tümleyeni açık ise, değil mi? Burası T'nin ailesi e, elemanı olduğuna göre açık bir kümedir demektir. Dolayısıyla tümleyeni açık olan kümeye biz kapalı küme diyeceğiz. Açık ise F kümesine ya da F kümesine T topolojisine göre topolojisine göre X üzerinde bir kapalı küme denir. Kapalı küme denir. Şimdi bakınız, burada bir ifadeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada biz T topolojisine göre dedik. T topolojisine göre. Çünkü bizim bu F kümesinin tümleyeni T topolojisinin bir elemanı. Ona göre bir açık küme. Yani bizim X kümesi üzerinde bir T bir topolojisi olabilir. Bir de işte T iki topolojisi olabilir. Başka farklı farklı topolojiler de olabilir.
Şimdi T bir topolojisine göre açık olan bir küme buna göre açık olmayabilir. Onu özellikle vurgulamak istiyoruz. Burada eğer F'nin tümleyeni X'e T'ye göre, T topolojisine göre açıksa F kümesini de yine T topolojisine göre X kümesi üzerinde bir kapalı küme diyoruz. Tamam. Şimdi şunu da, şunu da söylememiz gerekiyor. Boş küme ve X kümesi, şuna not da diyebiliriz şuraya. Her zaman ve her topolojide, her topolojide mutlak manada, mutlak manada hem açık hem de kapalı kümedir. Neden? Neden? Bunu açıklayalım. Şimdi ikisi de birbirinin tümleyeni değil mi? Boş küme x'in tümleyeni, x ise boş kümenin tümleyeni olduğu açık. Yani biz F kümesini, az önce söylemiş olduğumuz F kümesini boş küme seçersek şuradaki bizim x eksi F kümemiz ne olur? X eksi boş küme yine x olur. O halde şimdi burası açıksa, burası açıksa şuna kapalı demiştik değil mi? Buranın açık olduğu belli. Buranın sonucu ne? X. E, X T'nin bir elemanı değil miydi? Evet, elemanıydı. O halde biz boş kümeye kapalı diyoruz. Kapalı. Değil mi? Peki F kümesini biz pardon F kümesini biz X'in kendisi olarak alacak olursak ne olur? Şu şekilde diyelim. F kümesini biz X'in kendisi olarak alırsak bu sefer de X eksi F, yani X eksi X sonuç boş küme olacaktır. Burası açıksa şuna kapalı diyoruz. Buranın açık olduğu belli. Boş küme, boş küme T'nin elemanıydı. O zaman bu kapalı. Biri açıksa diğeri kapalı. O zaman şunu söyleyeceğiz. İkisi de her zaman hem açık hem de kapalı kümelerdir.
Mesela bunu ileride değineceğiz tabii. Reel sayıların da e, oluşturmuş olduğu bir topoloji var. Topolojik yapı var. Orada daha ayrıntılı bir şekilde değiniriz ama şöyle söyleyelim. Reel sayılar mesela. Reel sayılar kümesi hem açık hem kapalı bir kümedir. Bunu çeşitli derslerde karşınıza çıkmıştır, duymuşsunuzdur. Boş küme de yine boş kümeye de biz reel sayılarda hiç topolojiyle alakası olmaksızın, yani topoloji dersinde değil diğer derslerde de karşınıza çıkmıştır muhakkak. Boş küme de yine hem açık hem kapalı kümedir. Şimdi şöyle nasıl yapalım? Şimdi bir uyarımız var. Ne dedik? Şöyle diyelim. X T bir topolojik uzay olsun. X T bir topolojik uzay olsun. Burada A kümesi de bir açık küme olsun. Tamam. Dolayısıyla A kümesi bir açık küme ise bunun X kümesine göre tümleyeni olan X eksi A kümesi az önce de söylemiş olduğumuz gibi kapalı olacaktır. Yine başka bir küme seçelim. F kümesi. Bu F kümesi de kapalı bir küme ise eğer bunun da tümleyeni açık küme olacaktır. Bu zaten aşikar. Şimdi gelmek istediğimiz şey şu. Bu X T topolojik uzayının bütün kapalı alt kümelerinden oluşan aileyi K ile gösterirsek, e biz nasıl ki bütün açık kümelerden oluşan aileyi neyle göstermiştik? T ile göstermiştik. Aslında bu T dediğimiz şey açıklar ailesi. Açıklar ailesi. Tamam. O halde K ailesine de biz kapalılar ailesi diyeceğiz. X T topolojik uzayının bütün kapalı alt kümelerinden oluşan aile. K ile gösterirsek bunu da T ailesinden K ailesine giden ve her A kümesini X eksi A kümesine eşleyen fonksiyon. Yani şuraya kısaca yazalım. Bir tane diyelim ki işte f fonksiyonumuz olsun. Ne dedik? T ailesinden K ailesine gidiyor. T'den K'ya tanımlı ve her A kümesini nereye eşliyor? X eksi A kümesine eşliyor. Yani F A'ların görüntü kümesine X eksi A. Tamam. Eşleyen fonksiyon birebir ve örtendir. Çünkü bunun sebebi şu. Her açık kümeye karşılık muhakkak bir kapalı küme var. Değil mi? Onun çünkü tam tersi tümleyeni kapalı. Kendisi açıksa tümleyeni kapalı. Muhakkak var. Hemen kendi tümleyenine gidiyor. T ailesinden T ailesinden K ailesine gidiyor ya fonksiyon. E T'den bir eleman alıp K'daki bir elemana gönderiyorsam T'den aldığım elemanı aslında tümleyenine gönderiyorum demektir. O halde biz şurada dediğimiz gibi F kümesi X'in bir alt kümesi ve X eksi F yani tümleyeni açık olduğunda bu F'lerin kümesini ben bildiğim zaman ya da yine A kümesi açık, X eksi A'lar kapalı. Ben bunları bildiğim zaman yani K ailesini bildiğim zaman bütün kapalı kümelerin ailesini bildiğim zaman aslında bütün açıkları da yani T topolojisini de bilmiş oluyorum. Eğer ben bir X kümesi üzerindeki bütün kapalı kümeleri biliyorsam, kümeler ailesini biliyorsam ben bütün açıklar ailesini de oluşturabilirim onların tümleyenini alarak. Ya da bunu biliyorsam, açıkları biliyorsam, T topolojisini biliyorsam K ailesini yani kapalılar ailesini oluşturabilirim. Tamam. Evet, şimdi ikinci uyarımızsa şudur. Bir küme üzerinde birden çok topolojik yapı düşünüyorsak eğer, yani daha önce söylemiş olduğumuz gibi bir T bir topolojisi bir de T iki topolojisi düşünüyorduk mesela bir küme üzerinde. Eğer böyle bir şey söz konusuysa, şimdi bir kümeye bir topolojiye göre kapalı olan bir küme ya da açık olan bir küme diğer topolojiye göre kapalı ya açık olmayabilir.
Dolayısıyla biz böyle bir durumda bir kümenin belli bir T topolojisine göre kapalı olduğunu belirtmek için T kapalı küme diyoruz. Yani T topolojisine göre kapalı. Tamam. Bir de bir topolojik uzayda her alt kümenin açık ya da kapalı olması gerekmez. Böyle bir şart yok. Yani bir küme ya kapalı olacak ya açık olacak. Böyle bir şey yok. Mesela reel sayıları düşünün hemen. İleride değineceğiz. Reel sayılar topolojisine göre, reel sayıların alışılmış topolojisine göre. Mesela atıyorum bir ile iki açık aralığı diyoruz değil mi? Veya bir ile iki kapalı aralığı diyoruz. Ama şuna bir ile iki yarı açık, yarı kapalı diyoruz. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi bununla ilgili bir tane örnek yapalım. Normal topolojik uzaylarda. Genelleyelim yani bu söylediğimiz ifadeyi. Evet, şimdi elimizde bir tane X kümesi var. Bu küme üzerinde bir topolojik yapı verilmiş. Bize bir topoloji verilmiş. Bizden bu topolojinin bütün kapalı alt kümelerinin yazılmasını istiyor. Şöyle söyleyelim. Az önce dedik. Bir küme eğer açık küme ise tümleyeni kapalı kümedir dedik. O halde biz bu X T topolojik uzayına göre kapalılar ailesini, kapalı kümelerin ailesini şu şekilde K ile gösterecek olursak nasıl yazacağız? Bakıyorum. Tümleyenini alırken burada olacak. Ee, nasıl söyleyeyim? X kümesinden, X kümesine göre çünkü tümleyenini alıyoruz. X kümesinden buradaki kümeyi çıkarıyoruz. E ben şuradan yani X'ten boş kümeyi çıkarırsam X olur değil mi? Çünkü boş kümenin tümleyeni X. E X'in tümleyeni ne? O da boş küme. Doğru mu? Tamam. Peki A'nın tümleyeni ne? Bakıyorum ben hemen X kümesine. A olmayacak. Diğerlerini alacağım. O halde burada B, C, D, E'dir. Doğru mu? Evet. C D'nin tümleyeni nedir? A, B ve E'dir. Bakalım A, B, E'dir. Tamam. A, C D'nin tümleyeni nedir? B ve E'dir.
B ve E. Tamam. B, C, D, E'nin tümleyeni de sadece A'dır. Tamam. Şimdi bu bizim kapalılar ailemiz. Nasıl bulunacağını gördünüz. Eğer dikkat ederseniz bakınız hem bunu farklı bir renkle göstereyim. Şöyle olsun. Şuradaki kümemiz bakın hem burada var hem de T ailesinde var. Yani hem açık hem de kapalı küme olduğunu görüyorsunuz. Bakınız başka ne var? A. Hem iki, her iki kümede de var. Doğru mudur? Evet. Boş kümeyle X'in zaten biz her iki kümede de her zaman olacağını söyledik daha önce. Hem açıktır hem de kapalıdır dedik. E bunlar A B E kapalı bir küme. B E açık bir küme. E, pardon, o da kapalı bir küme. C D ile A C D ise bunlar da yine açık kümeler olacak. Dikkat eder misiniz bilemiyorum ama şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Mesela biz bu X kümesinin bir alt kümesi olan şöyle bir B kümesi, B alt kümesi seçsek. Bakınız sizce bu açık mıdır, kapalı mıdır? Bakıyorum açıklar ailesinin içerisinde böyle bir eleman yok. E kapalılar ailesinin içerisinde de böyle bir eleman yok. O halde bu küme ne açık ne de kapalı bir küme. Yine bunun gibi benzer olarak B C ve A B C'yi de yine bunlara örnek olarak gösterebiliriz. Ne açık ne kapalı. Ne açık ne kapalı. Tamam. Şimdi bu dersimiz bu kadar olsun ama bir sonraki dersimizde neyden bahsedeceğimizi ben söylemek istiyorum. Bakınız K ailesi ile T ailesi birbirine çok benziyor. Yani yapı olarak çok benziyor. Hani ikisinde de boş küme ve X var. İkisinde mesela T ailesinin o açıklar aksiyomu dediğimiz özellikleri vardı, hatırlayacaksınız. İşte yeri gelmişken söylemek istiyorum. K ailesinin de burada kapalılar aksiyomu diye belirteceğimiz bir